Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynayacağız. Livik oynayacağız. Yeni güncelleme geldi. Erangel'da oynarız bir gün. İlk önce bir Livik'le yeni Erangel haritası. Birazcık Livik'le oynayalım. Bakalım Livik'i değiştirmişler mi? İnşallah değiştirmişlerdir. Ama Livik'i bence daha yeni gidi değiştiriyordu bence. Bir üst üste değiştirmek saçma geliyor. Ama gençler o şey piramit şey çok güzel değil miydi? Piramit güncellemesi. Gerçekten o çok garip. What? Neredeyiz? Değişmemiş. Ama kasıyorken la rastgele takımla karşılaştık. Tutla tutla tutla. Gençler benim favorim yerim var. Kronos atlayacağız. Favorim yerim crack basama çok fazla uzak. Ben çünkü gençler öyle uzun mesafe atlayamam. Power Plant'te adam topluluğu, imparatorluğu var diye de düşünüyorum. Neyse Gronus'tayız. What? Ne adamı takip ediyorum şimdi ben? Hayır. Power Plant olmaz. Gençler ya. Görüyorsunuz. Oh, adamlar da var. Şahane. En azından takım olarak geldik. Şahane. Videolu adam ya. Bir şey olmuyor ya. Maşallah. Silah vermeden şaşırdık mı? Hayır, maşallah. Kardeşimiz tutlamışlar. Bayıldım.
Help me. Gençler, başka çaremiz yok. Ben raporta bastım ya. Maçtan çık, tamam. Gençler gördünüz. Tekrar başladık. Takım seçmişiz yanlışlıkla. Gene tahmin oynayacağız yanlışlıkla. Neyse. Ben hiç kimseye de şey olmam. Beni en baştan bir şeyle ayarlıyor. Doğru düzgün silah da vermedi. Maşallah. Şaşırdık mı? Hayır. Çok kötüymüş Power Plant. Hiç sevmedim lootunu. Maşallah ama diğer kalanlar da lootlamışlar. Delirmişler. Evet abi. Hot Spring, tövbe bismillah. Bu ne ya? Kaplıca evi. Seçeyim. Crack bas. Yerimdir benim. Takip et. İptal. Şu acık neye atlayacak bakayım bizim takım. Çok merak ediyorum. Neyse abi, bizimkiler seçer ya. Şöyle doğru. Maşallah hiçbir yere. Maşallah atlıyor atlıyor.
I need attachments.
Kim ne diyor lan? Ben maçın başındayım. Bana bir şey lazım. Lan daha maça başladı. Şimdi. Oo, şimdiden dürbün verdi de ne gerek var? Maşallah silah vermez.
P90 severim. P9 mu işte? Hı. Botlarla inşallah karşılaşırız çünkü ben pro değilim. Evet, alanı bize var. Alan bizde. P90. Bir tane P90 gerek yok. Bu ne lan? Deneyeceğim. Ha, yeni gelen silah. Taramalı tüfek. Gençler, yeni gelen silahı tanıttım. Daha ne istiyorsunuz yani? Ama şimdi el alemi buraya çıktı. Gelirler şimdi. O sırada ben eğiliyorum zıpla. VC'ye gereksiz. Sniper'cı değilim, tarayıcıyım. Yakın mesafe oynuyorum. Uzak mesafe sniper'cılık bana göre değil. Güven mesafeler kolay iş. Dürbünün kırmızının şeyini oraya getireceğim. Beleş. Hı. Sıkı. Gerek var mı? Üç dürbününü alam. Sal. Güzelmiş ama gereksiz. Araba acaba buradan kaçsam mı? Kaçacak gibi araba. Aman unutmayın gitsin. Gençler. P93 hiç büyük şey yaramıyor. Ya kırmızı alanda bir değil. İşe bak. Ulan şu kırmızılarda hep bir işaret fişeği gibi ümitlendiriyor derken DP. Tamam. Bu iş aslında bunların hepsi güzel silah ama yani DP bir başka. Airdrop.
Attı. Şimdi orana karışmıyorum ya. İşlemeyeceksin. Uzak ya. Yürüme. Yok yok. Gereksiz. Bir yandan da gidesin. Dibime de attı. Bu ağacı koymuş. Ya, oha iki tane şey atıyor. Drop atıyor. Ama gerek yok. Gençler şimdi buraya bir baskın yapalım. Beleş. Armut dibine düşermiş. Al kaç. Var bir tane armut dibime düştü. Buraya gelirler. Ben buradan gibi iş bir iş uzaklaşan. Bir tane adamımız öldü öldü. Ama dibime verdi. Yürüyerek de giderim oraya. Neyse Roblox'tan atlıyor. Hayvan kesici şimdi. Git git adamla bulaşmayayım. Gerek yok çatışmaya. Crack basa gelir.
Mermim kalmadı. Gece drop'la boş veriyorum. Şu anda önem verdiğim şey buradan uzamak. Neyse buradan gidelim. Çatışmaya ne gerek var? Lan lan lan. Bizim eleman mı? Kim lan? Voice ben de varım. Dikkatini çekeyim deyip bana bak. Lan bir bakmadım. Allah teke ya. Kardeşim bir bana bak, bir bana bana. DP'm var lan, DP'm bana bak, bana bana. Üçüncü seviyesi o adamın. Yuh. Adam üçlemiş lan. Bana da bir üç. Çatışma var. Gelebilirler. Burak Tekeciğim ne gerek var? Çatışma markası çıktı ya. Sırf sizi takip ediyorum. Siz prosunuz diye.
Benim de alandan çıktı. Eferim eferim alana git alana. Moralimi bozdunuz. Şimdi koştur alana. Aferin ya. Uğraşmayın uğraşmayın. Öldürdünüz, kaçın artık, kaçın kaçın. Alan geliyor. Scrap bas değil mi ya? Power plant. Boş verin şimdi power plant bilmem nesine. Açalım şurada. Mantıklı, akıllı. Heh, boşu boşuna gittiniz, alanda kaldınız. Ha bak nasıl armut dibine düşüyor. Hı. Buraya gireyim. Burada atlayacağız gençler. Evet. Aha.
Get in the car.
Gençler. Ha, oyun alalım. Dur dakika. Yes, winner winner chicken dinner. Evet gençler. Bugün Livik'te maç kazandık. Bakalım ne kadar hasar vermişiz. Geç onları geç. Tamam. Lobby hadi. Sonuçlara git. Sevincimizi yaptık. Sonuçlar. Evet. Koçum sonuçlara gelebilir miyim? Hı. Oo. Gümüşe mi geçtik? Devam et. Yanlışlıkla şey yapmışım. Yalnız kursumuş. Benim şeyim.
Evet, 775 hasar. DP8 ile DP ile adamlara yargı dağıttık. Gençler, lobiye dönelim. Umarım beğenmişsinizdir gençler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bakın, bugün size günde 2 video yaptım. Düşünün. 2 tane video gönderdim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça